Yok, bu iş böyle olmaz arkadaşlar. Vahit eniştemi yumuşatmak için başka bir çare bulmak lazım.
Memlekette çarşafları tokmakla vurarak yumuşatırlar.
Vahit emmim bir çarşaf kadar sessiz kalmayacağı için vazgeçen mi olur?
Şu öbür mantıcı açılıp da müşterilerimizi kesmeseydi öyle yapmazdı adamcağız ya.
Bir mucize olaydı da dükkanın müşterisini artıraydık ya. Ben razı ederdim onu ama.
O da haklı.
Biz de haklıyız.
Ay sen de haklısın.
Keşke elimizden bir şey gelseydi.
Ne düşünüyorum biliyorsunuz mu?
Ne?
Hani şu dergilerde, gazetelerde yazılar yazan adamlar vardır ya.
Vardır. Olmasa gazete çıkmazdı zaten.
Öyle değil. Hani böyle lokantalara, restoranlara filan gidip de yemek yerlerde hani güzel güzel yazılar yazıp orayı tanıtırlar. Ne, ne denirdi onlara?
Gurme.
Vallahi ben gurmedim.
Bir tane de bu dergide var mesela. Gazetelerin eklerine de yazıyormuş işte.
Güzel. Bizim dükkana gelmeye razı etsek, bir de bizim hakkımızda bir yazı çıkartsak, burası müşteri kaynardı vallahi.
Biz çağırsak gelir mi ki?
Nasıl çağıracağımıza bağlı.
Bu nedenle yedi tane genç insanın hayatı virgül, geleceği ve kaderi virgül, Ballıoğlu mantı salonu için yazacağınız yazıya bağlı üç nokta. Umutla titreyen yüreklerimiz ve havaya kaldırdığımız zavallı ellerimizle gelmeniz için dua ederken...
Kaderimizi bağladığımız siz Sayın Perihan Ergül'e boynu bükük saygılarımızı sunar, cevabınızı çölde vaha arayan bir zavallının susamışlığıyla beklediğimizi belirtmek isteriz. <laughs> Kim yazdıysa hayali amma genişmiş.
Gidecek misin Periş?
Vallahi bu kadar canhıraş bir çağrıya hayır denmez ama bu haftam tamamen full.
Ben gideyim istersen.
Aa, gider misin Teocuğum?
Perşembe günü bir araya sıkıştırmaya çalışırım. Asistanım gelecek diye cevap yaz bari de sevinsinler.
Tamam.
Aa, geliyorlar, geliyorlar.
Kim geliyor ya?
Perihan Hanım asistanı Teo'yu perşembe öğleden sonra mantıcıya göndereceğini yazmış.
<laughs>
Ya, başardı.
Yazı bir yayınlansın. Vay demimle sıkı bir pazarlığa otururuz artık. <laughs> Hatta şimdiden bile oturabiliriz. <laughs> Güzel.
Yani şimdi bu adam gazeteye, dergiye yazı yazınca müşterinin artacağı garanti mi?
Yeterince okuyucuya ulaşacak mı bakalım?
Derginin tirajı üç bin, gazeteninki on beş bin. E bunun üçte biri gelse eder altı bin kişi.
Yapma ya.
Yarısı gelse durumu kurtardık Vahit dayı.
Tabii bu altı bin kişi şimdilik bizim elimizde.
Hmm.
E vallahi demek ki kuş sizde ha. Ah sizi gidi sizi.
Adamı dükkana getirtmek için ne istiyorsunuz?
Altı bin kişiye karşı artık bayağı bir şey istersiniz siz şimdi. Ah gidinin uyanıklara.
Yok be. Bizim gözümüz tok evelallah. Bir şey de istediğimiz yok.
Hı.
Güzel.
De. Hani şu kira daha makul bir rakam olsa diyorduk.
Yüzde kırk.
Yüzde beş.
Oo!
Ha.
Günlerdir dükkana kimse ayak atmıyor ha.
Yüzde otuz.
Yüzde on.
Canım hele birer adım daha gelin.
On beş.
Yüzde yirmi dokuz.
Hesabı zor. Yuvarlak on beş buçuk olsun.
Yirmi beş son.
Ya.
Kabul.
Çok şükür.
Evet.
Perşembe öğleden sonra adam geliyor. Şimdiden hazırlıklara başlamalıyız.
Hı.
Nasıl hazırlanacağız?
Ee...
Sen beş daha in, organizasyonu biz yapalım emmi.
A- aman enişte.
Ay, tamam tamam.
Şirkete.
Tamam canım. Organizasyon da şirketten olsun. Yaparız. Koy öyle ha.
Güzel.
Ha.
Neredeyse gelmesi lazım. Eli kulağında. Adı neydi adamın?
De.
Aman pardon, yönümü şaşırdım. Adı neydi adamın?
Teo, Teo.
Yabancı asıllı herhal.
Bana da öyle geldi.
Ana ya Türkçe bilmiyorsa?
Türkçe yazsın yeter.
Her şeyi son bir kere tekrarlayalım mı? Hadi.
Hadi tekrarlayalım.
Başla.
Adam gelir gelmez Haydar'la ben karşılayacağız ve kırmızı halıyı sereceğiz.
Ben masasını göstereceğim. Ya Türkçe bilmiyorsa? İşaret etsem anlar değil mi?
Servis yaparken hep güleceğiz. Uçar gibi yürüyeceğiz.
Biz de sözüm ona müşteriler olarak sık sık memnuniyetimizi belirteceğiz.
Ay çok güzel. Ama biz bunları niye yapıyorduk?
Hello? Merhaba.
Abo geldi Haydar fırla. Haydar Ser Haydar.
Hoş geldin. Çek, çek, çek. Buyursunlar dükkanımıza.
Hello.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teo değil mi? Teo, Teo.
Theo? No, Leo.
Aman Leo, Teo fark etmez. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şöyle alın.
Böyle kam lütfen. Kam.
Hadi bakalım, alın
Hop, bir dakika kardeşim, herkes bunun üstünde gezinirse işimiz var ya. Allah Allah, toplayın oğlum. Geç.
Kaldır gıdını, gıdını kaldır, gıdını.
My name is
Gıdı, gıdı.
Ne alırsınız?
Ya da how can I help you?
Ee, e, ben e, m- mantı.
Meryem Hanım, mantı. Tabii hay hay. Bir mantı lütfen.
Tabii hay hay. Buyurun. Bahçesi var, barı var, ayvası var, narı var.
Sarımsak ister misiniz? Sarımsak, okey?
Okay.
Ha.
Mantı hazır.
Ay.
Affedersiniz. Pardon. Bakar mısınız?
Bir saniye patlamayınız. Şu an meşgulüz değil mi? Afiyet olsun. Nasıl oldunuz?
Nasıl buldunuz?
Ha. E, nasıl buldunuz?
Hmm, olağanüstü. Yani hayatımda böyle mantı yemedim. Hmm.
Adamın Türkçesi biraz zayıf.
Hmm.
Oh, oh good, good.
Hmm.
Affedersiniz. Bakabilir misiniz acaba?
Biraz bekleyin olmaz mı? Nedir bu aceleniz yani?
Ne? Hadi, hadi bir tat bakalım mantımız delikanlı. Bak, beğenmezsen açık açık söyle. Hatır yapma, darılırım vallahi.
Çok teşekkür. Siz çok güzelsin.
Sen de, sen de. Senin memleket nere?
Sen çok güzelsin.
<laughs> Heh, nasıl, nasıl? Güzel mi?
Hmm.
Bir porsiyon da çiğ börek Teo.
No Teo. Leo.
Ay çok pardon. Meryem Hanım bir porsiyon çiğ börek lütfen.
Duydunuz lütfen.
Lütfen.
Geli geli ver de tam şekerekte boğazına dursun ham çekelek. Ha?
Ee, ne diyorsun?
Diyorum çok güzel.
<laughs> Yazacak mısın peki?
Evet evet. Yazacağım. Ben size yazacağım.
Hayır. Sizi yazacağım. İyi.
Evet evet. Tamam. Bir foto.
Aa, tabii canım.
Come on, come on everybody.
Fotoğrafsız yazı olur mu? Şöyle duralım da dükkan zengin görünsün. Onun otomatiği var mı? Var. Hadi gel, gel, gel. Seks olmaz. Ölümü gör. Gel. Koç hadi.
Okay.
Heh. Gel, gel, gel. Heh. Come, come. Okay. Heh.